I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Az önce çıktığım yer şurası. Oh. İnişim biraz hızlı oldu ama daha yolun yarısındayız.
Evet, yolun büyük bir çoğunluğunu yürüdüm. Artık dönüş diyebilirim. Önümde zorlu bir yokuş var. Bayağı aşağıdayım çünkü arkamdaki tepeden de göreceksiniz. Videonun başında ilk kahve içtiğim yerden o tepeye çıktım. Oraya çıkmak için de düz bir çıkış yok tabii ki de. Dere yatağına inip oradan arkasından çıkılıyor. Daha sonrasında da oraya yukarı çıktım. Uzun bir yarım çemberle de buraya geldim. Bayrağı görebiliyorsunuz umarım. Harika oldu. Yukarıda inanılmaz rüzgar vardı. Benim zaten hani yürüyüşe çıkarken rüzgardan çekinmeme, çekinmememin sebebi de bu. Sonuçta bir tarafta rüzgar varsa yamacın diğer tarafını kullanabiliyorsunuz. Öyle bir imkan yoksa da rüzgarlı olan bölümü biraz daha hızlı geçilebiliyor ya da üzerimde gördüğünüz gibi kalın bir mont, rüzgardan sizi koruyacak birkaç ekipman. Ee, tabii yani bu da tercih meselesi, zor bir durum. Amallığını da yaptım bir süre montun, hatta birazdan tekrar başlayacağım çünkü rüzgar almayan bölümlerde terletiyor mont. Aslında çok da sıcak değil hava ama şansımıza bugün dokuz Şubat, on da olabilir. Ee, hava güneşli. Hava sıcaklığına ya da rüzgar şiddetine bakmadan çıktım yola. Sadece kalktığımda ben bugün bu yolu yapacak mıyım onu sordum kendime. İhtiyacım vardı açıkçası. Kahvaltı yapmadım. Bir bardak suyla çıktım. Ee, ilk başta Avatar dediğimiz düzlükte, biz oraya Avatar diyoruz. İlk kahve içtiğim yerde bir bardak kahve. Daha sonra kaleye çıkmadan dik bir yokuş var yaklaşık iki yüz üç yüz metrelik. Onun başına bir bardak daha kahve içip beş dakika dinlendim. Başka da bir şey yok. Şimdi artık bu patikadan kurtulup, kurtulmak değil de artık ayrılıp tekrar yolun başındaki yangın yoluna çıkacağım. Bakalım. Huh. Gayet hoş bir yürüyüş oldu. Tempolu da bir yürüyüş oldu. Aslında çok yavaş yürümedim. Şimdi çok sağlam bir yokuş var önümde. <laughs> Oraya gelmeden kapatacağım. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum kamerada ne kadar görünüyor ama zoom da yapamıyorum sanırım. Ama zor görünüyor.
Evet, çıkışları inişleri hallettik. Son artık düzlemdeyim. Yaklaşık bir üç yüz dört yüz metre sonra başladığım yere ulaşmış olacağım. Ee, Allah'ın sopası yok. Son yokuşu hallettikten sonra tepesi zaten her zaman hani en rüzgarsız günde de rüzgarlıdır. Orada efsane bir rüzgar yedim. Ağzımı yüzümü kapattım, şu an fark ediyorsunuzdur. Suyumu da doldurdum. Uf, yoruldum. Ee, evet, e, bir rüzgar yedim. Ama hani hızlı geçtim o bölgeyi. Hemen araya patikaya girip atlattım. Güzel bir yürüyüş oldu. Yoldaşlarım da katıldılar. <laughs> Başlangıç bölgesinde bir bakan var onlara. Geldiğinizde ve giderken karşılıyorlar sağ olsunlar. Bu kışın soğuğunda dayandı onlar da artık. Yazın buralar cümbüş cemaat olacak bunlarla. Azıcık büyüdüler mi? Öyle diyelim. Ee, tekrar söylüyorum, dokuz Şubat bugün. Ee, tatlı sessiz sakin bir yürüyüş oldu. Ses bombasının şarjı bitti. Artık son dakikaları kendim şarkı söyleyerek tamamladım. Ee, keşke buralara ev yapmasalar. Buralara kadar gelmeseler. İzmir'in içinde bulunan bu bölge, Gaziemir'in hemen sırtı, Çatalkaya mevkii, Görece'den de çıkılan bir yer. Ee, Balçova Terapi Ormanı, işte Bornova Homeros Vadisi. Buraların, buralar bizim hemen evimizin arkasında çok rahat yürüyüş yapabildiğimiz yerler. Ee, umarım çocuklarımız ve onların çocukları da doğası bozulmadan oralarda yürüyüş yapabilirler diyorum. Evet, bir tanesinin üstüne bastım galiba. Umarım izlemekten zevk alırsınız. Bilmiyorum artık kaç güne bitireyim bu videoyu. Görüşmek üzere.